Evet çocuklar, bu dersimizde ismin hallerini öğreneceğiz. İsimleri isimlere, fiillere, edatlara bağlayan, diğer kelimelerle ilişki kurarak isimlerin cümlede görev kazanmasını sağlayan eklere ismin hal ekleri diyoruz. Bu hal eklerinin diğer adı ismin durum ekleri de olabilir. İsmin 5 hali vardır. 5 ek almış hali vardır. Yalın hali, i hali, e hali, d hali ve den hali. Yalın hali isimden de anlaşılacağı gibi yalın hal, yalın, sade, hiç ek almamış haline yalın hal denir. İsmin hiçbir ek almamış durumuna yalın hal diyoruz. Mesela ev, çiçek, kapı, ağaç, okul, kömür, su, silgi, çocuk gibi bunlar ek almadıkları için yalın haldedirler. İsmin yönelme hali. Bu yönelme halinde isme e eki almış duruma denir. E büyük ünlü uyumu kuralına göre A biçimine dönüşebilir. Yönelme halinde isme verilen ekle iş yapan kişinin yöneldiği durumlarda belirtir. Mesela ev yalın haliydi. Eve bir yönelme belirtiyor. Çiçek, çiçeğe, çiçeğe doğru. Kapı, kapıya doğru. Ağaç, ağaca doğru. Okul, okula doğru. Bak gelen şu ekler bir yönelme durumu katıyor. Kömür, kömüre doğru. Su, suya doğru. Silgi, silgiye doğru. Çocuk, çocuğa doğru gibi ekler. Bunlar cümlede yapılan eylemin yönünü gösterir. Yönelme hali zaten ismin ikinci hali adı üzerine yönelme hali olduğu için cümlede yapılan işin yönünü gösterir. Gelelim 3'e gelelim. 3'te belirtme hali var. İsmin i eki almış haline denir. İ eki büyük ünlü uyumuna göre I, U, Ü biçiminde olabilir. <clears throat> Cümlede yapılan işten etkilenen varlığı belirtiyor. Mesela ev yalın halde evi, çiçeği, kapıyı, ağacı, okulu, kömürü, suyu, silgiyi. Başta söylediğim gibi bu belirtme hali alan isimler cümlede yapılan eylemden etkilenen varlığı belirtir. Mesela çiçeği suladı. Burada sulama işini etkilenen kim? Çiçek. Çiçeği belirtmek için i eki gelerek bunu belirtiyor. Kapıyı kapadı. Kapattı. Kapıyı kapattı mesela. Yapılan işlem kapatma işlemi. Kapıyı kapattı. I eki gelerek burada etkilenen varlığın kapı olduğunu belirtiyor.
4. Bulunma durumu. Bulunma durumu ismin D eki almış durumuna denir. D eki büyük duyumuna göre da, te, ta biçiminde dönüşebilirdi. Mesela evde, çiçekte, kapıda, ağaçta, okulda, kömürde, suda, silgide. Burada cümlede yapılan eylemin gerçekleştiği yeri gösterir. Mesela nerede uyudun? Evde uyudum. Bugün evde uyudum. Bak buradaki D eki yapılan işin nerede olduğunu gerçekleştiğini anlatıyor. Okulda ders dinledim. Ders dinleme işinin nerede yapıldığını anlatan ek da eki. Burada eylemin gerçekleştiği yeri gösterir. İsmin 5. haline geldiğim zaman 5. hali de ismin den hali. Den eki almış haline denir. Den eki dan, ten ve tan biçimine dönüşebilir. Bakın evden, çiçekten, kapıdan, ağaçtan, okuldan, kömürden, sudan, silgiden. Burada cümlede eylemin nereden ayrıldığını gösterir. Sabah olunca evden çıktım. Burada yapılan iş çıkma işi. Nereden? Evden çıktım. Ders bitince okuldan eve geldim. Burada yapılan iş gelme işi. Nereden ayrıldı? Eylem nereden ayrılarak eve geldim? Okuldan. Buradaki örneklerde olduğu gibi cümlede eylemin nereden ayrıldığını gösterir den hali. İsmin 5 hali vardı. Yalın hali, E hali, İ hali, D hali, den hali olmak üzere ismin 5 hali vardı. Evet çocuklar, bu dersimizde ismin hallerini öğrendik. Bununla ilgili size ödevler, sorular göndereceğim. Bunları çözebilirsiniz. Anlamadığınız yerleri mesaj olarak atabilirsiniz. İyi günler, kolay.